Sevgili Oğlak Burcu, bu hafta sizin için marjinal kazançlar haftası diyebiliriz. Yani eğer hayatınızın 10 farklı alanında %5'lik küçük değişiklikler yaparsanız toplamda %50'lik büyük bir değişim yaratabilirsiniz. İşte bu hafta gökyüzü tam da sizi bu konuda çok destekliyor. Haftanın başında Merkür hızlı iletişim, planlama ve düzenleme gezegeni olarak İkizler Burcu'na geçiyor. Bu da sizin günlük yaşam, iş, düzen, sağlık ve sorumluluklarla ilgili aslında 6. evinizde aydınlatıyor demek. Aynı zamanda Salı günü gerçekleşecek olan yeni ay var ki bu alanda size yepyeni başlangıçlar yapma imkanı sunuyor. Küçük ama etkili adımlar hayatınızı bir defa çok daha verimli, çok daha dengeli ve huzurlu bir hale getirebilir. Bu hafta işinizde veya ev hayatınızda özellikle sizi yoran karmaşaları böyle sadeleştirmek, düzen getirmek için gerçekten ideal bir zaman. Eğer evde ya da iş ortamında her şeyi siz yapıyorsanız ve bu durumdan da eğer yoruluyorsanız açıkça neye ihtiyaç duyduğunuzu ifade etmeniz gerekiyor. İşleri paylaşmak, ekip çalışmasına zaten açık olmak size zaman ve enerji kazandıracaktır mutlaka. Ertelediğiniz görevler varsa eğer şayet şimdi onları da aslında toparlama ve halletme zamanı da diyebilirim. Ayrıca yine sağlık ve yaşam düzeninizle ilgili de harekete geçebilirsiniz. Yine spor yapmak, sağlıklı beslenmeye başlamak, bunlar hep rutinlerinize eklenecek şeyler. Hatta uyku düzeninizi şöyle bir gözden geçirmek gibi konular sizin için haftaya fazlasıyla aslında önem kazanıyor. Özellikle de Plüton'un etkisiyle yeme içme alışkanlıklarınıza da dikkat etmek, böyle sizi sabote eden küçük zevklerinizi aslında yeniden değerlendirmek uzun vadede gerçekten size güçlü bir dönüşüm yaratacaktır. Şimdi haftanın sonunda Venüs'le Jüpiter arasında oluşacak çok güzel uyumlu bir açı var. Bu ev, aile, yaşam alanı ve huzur temalarında size çok güzel gelişmeler getirebilir. Evinizi güzelleştirmek, bir aile buluşması düzenlemek veya bir misafiri ağırlamak eğer şayet istiyorsanız her detayı böyle düşünerek misafirlerinize keyifli bir ortam sunabilirsiniz. Yine aynı zamanda aile içi ilişkilerde yine sıcaklık, anlayış ve iyileştirme de söz konusu zaten bu hafta. Eğer çalıştığınız iş sizi eğer tatmin etmiyor, gelişiminiz önünde bir engel gibi duruyorsa bu hafta becerilerinizi tekrardan gözden geçirme, onları yeniden böyle paketleyerek bir başka şekilde sunma zamanı da olabilir. Özgeçmişinizi ya da başvurularınızı her fırsatta özel olarak düzenlemek size gerçekten beklenmedik kapılar açacaktır sevgili oğlaklar. Yani küçük değişiklikler büyük sonuçlar getirebilir. Yani bu hafta öyle bir hafta.
Bu hafta sizi büyütecek olan şey büyük hamleler değil aslında. Küçük ama bilinçli hamleler olacak, bilinçli adımlar olacak. Rutinlerinizi lütfen gözden geçirin. Sadeleşin, kendinize düzen kurun, fark yaratın. Gökyüzü detaylarda saklı olan gücü aslında fark etmenizi istiyor sizin için ve sizi son derece destekliyor. Benim tavsiyem hayatınızın detaylarına lütfen odaklanın. Nerede böyle fazlalık varsa şöyle bir ayıklayın. Nerede eksik varsa tamamlayın. Bu hafta attığınız düzenleyici adımlar uzun vadeli başarılar getirebilir sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.